Merhaba arkadaşlar. Bugün bir süper kahraman şeyi oynuyoruz. Müzik yalnız harika. İsterseniz sesini açalım. Şimdi şuraya koyuyoruz sıfır liralık. Şuradan alalım paramızı. Güzelce birikmiş. Memiş aslında. Birikmiş mi? İnanmıyorum. İki müzik mi geliyor, bana mı öyle geliyor? Neyse şuradan yapalım. Basıyorum. Neyse, demek ki o başka bir şey. Param mı yok ki? Müzik harika yalnız. Neyse ben şurayı gezeyim biraz arkadaşlar. Sesini kısalım, fazla geldi sanırım. Wow. Robux varmış. Bir saniye. Aa, Joker. Joker'i kimse almamış. Bir saniye. Ben rastgele almıştım. Ben neyim? Superman miyim? Bakalım. Thanos. Flash olsaydı güzel olurdu. Kaptan Amerika. Deadpool. Gidelim. Bakalım. Hulk. Hulk. Bu da Hulk. Kırmızı Hulk da mı var? Neyse bakalım devamına. Bu ne? Batman. Neyse devam edelim. Paramız birikmiştir artık. Hepsini gördük. Ama keşke Flash olsaydı ya. O zaman daha güzel olurdu. Aldık. Şimdi şuradan iki birliğimizi alabilir miyiz ki? Şuradan. Bakalım çıkabiliyor muyuz? Rahatlıkla çıkabiliyoruz biraz daha şey. Rahatlıkla dedim iyi ki. Heh. Şuradan bir alalım. Alınmıyor mu? Alındı. Bir saniye, biz hangi süper kahramandık? Şuradan çıkalım. Süpermendik, doğru. Unutmuşum. Niye alamıyoruz?
Gelsene. Neyse şunu alabiliyor muyuz? Cık, alamıyormuşuz. Şunu alalım. Bunu da alalım. Alınmıyor, yok paramız kalmadı. Kalmadı. Şunu alamıyor muyuz ya? Sinirimi bozdu. Şuradan paralarımızı alalım. Gidelim şunu alalım. Bu ne? Almadım mı ama ben onları bir saniye. Çanta mı şu? Şuradan şöyle mi yapacağız? Yok sanırım ya. Neyse şunu alalım. Alamayız tabii ki de. Şunu alabilir miyiz? Müzik harika. Of of of. Ey yavrum ey. Çok güzel. Bir dıştan bakalım arkadaşlar. Superman'in evi. Şu neydi? Thanos'tu. Kız yok ya. Kızlı süper kahraman yok ya. Of, ona üzüldüm. Müzik harika. Neyse şuraya basalım. Oo, merdivenimiz çekil, önümüzden çekil. Yalnız bunu niye havada? Bura çok pahalıymış. Market gibi. Ama niye ben bunlardan alamıyorum? Onları anlamadım. Şu işte. Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ya. Of. Şunu da alalım. Aldık mı? Tamam. Müzik harika. Oh. Niye ben bunları alamıyorum? Bir bakma oluştu ya. Şuradan deneyelim. Hayır yani olmadı olmuyor. Aa, kafam çıkıyor. Ne kadar güzel. Neyse biz biraz dolaşalım. O sırada da paralar artsın. Gelsin paracıklar. Wow. Wow. Hulk. Bu Hulk mu ya? E bu Hulk'sa bu kim? Bunun filmini izlemedim ki ben. Neyse. Gidelim şuradan gezelim. Tekrar Joker ve Batman çıkıyor önümüze. Batman, Batman. Lady'nin burası. Şuraya girebiliyor muyuz? Lazeri şey yok sanırım. Evet, lazersiz. Wow, iki çift eldivenin var. Ee sen daha ne istiyorsun ki? İki çift eldivenin var yani. Şuradan gidelim.
Alamıyor musun eldivenleri? Bir öldürmeye çalış bakayım beni. Öldür. Öldür lan. Hadi lan. Öldür. Bak yine alamadım. Sen alabiliyor musun kardeş? Ya sinirim gidiyor ya. Uf, çok kötü oldum. Ya niye çanta alın, alınmıyor? Of ya. Acaba başka bir şekilde mi yapacağız? Neyse biz evimize gidelim. Kardeş senin niye boyun bu kadar uzun? Neyse. Ben gidiyorum, tamam bırak beni. Ben Süpermen'im, senin komşunum. Komşun. Çiğ girdik. Ay parayı almayı unuttuk. Şuradan al bakalım. Al al al. İşte bu. Şimdi üste çıkalım. Oh yeah. Michael J. on binmiş bu. Bayağı az paramız var şu anda. Sanırım. Ben bilmiyorum kaç liram olduğunu ama neyse. Şuradan gezelim. Wow. Neyse. Şuradan bakalım. Ya ben seni niye alamıyorum yani? Hayır yani. Acaba ben bug mı oluştu ya oyunda? Neyse olabilirdi olmayabilirdi. Lazer atan gözlük mü ne bu? Bu da Süpermen'in şeyi. Hmm, neydi? Hmm, pelerini. Tırmandım. İşte bu. Helal. Şuradan. Alınmıyor mu? Cık, alınmıyormuş. Neyse gidelim biz buralarda. Lazerim çıksın. Sen benim dostum sayılırsın Thanos. Tabi filmde değil de yani. Wow, şelaleye bak. Nasılsa sen süper kahramansın yani. Filmlerde ay süper kötüsün. Filmlerde dostumuz olamazsın. Döndüm Mevlana gibi. Neyse. Koşu bandı gibi buraya hapsoldum. Flash izleyenler varsa bilirler. Ha, işte bu. Yok yanlış yerde inmişim, dur. Bura benim evim değil, dur. Bekle. Ah, işte burası. Bu sefer doğru yerde indim. Paramızı alalım.
Gelsin paracıkları. Wow. Daha hızlı ol. Daha. Oo, paracık. Buradan para geliyor. Para mı? Neyse ne artık para diyelim. Para geliyor. Buradan ne geliyor? Eee, bırakın beni. Gitmeyeceğim. Neyse biraz daha dolaş. Wow. Wow, şu gözleri görüyor musunuz arkadaşlar? Şu gözleri görüyor musunuz? Neyse ne artık. Burada böyle tık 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 tık. Hadi üste çıkalım. Çiu, çiu, çiu. on iki binlik. Aa oldu. yirmi binlik olmuyor ama. on binlik. sekiz binlik. Hadi ya bu da olsun. sekiz binlik dedim alt tarafa. Neyse arkadaşlar şuradan gidelim. Para. Oh, olmuş bayağı. Şuradan devam edelim. Müzik de yalnız harikaydı. Tabii ki de böyle değildi müzik. Al şunu. Niye alamıyorum? Hı? Yeterli para oldu mu? Şuradan al. Çık tık. Aldık. Neyse gidelim şuradan. Gidelim gidelim gidelim. yirmi sekizlik bin değil, sekiz binlik. Bu ne yani? Ben bunun için mi uğraştım o kadar? Ne? Burada delik mi var, bana mı öyle geliyor? Ha, buradan oraya mı düşecek? Çok saçmaymış. Alınmıyor tabii ki de. on bine bakalım. Aa, alındı. Bu ne? yirmi binlik bir şey. Para gelsin. Ça. Geldi mi paracıklar? Bayağı olmuş. Biraz daha olsun. Jet hızı. Hoppa. Sen bu hızlan. Oo, fişek fişek. Çok hızlısın. Şimdi şuradan hoppa. Bakalım. Oh yeah. Evet, buradan artık çıkabiliyoruz. Çıkabiliyoruz. Rezil etme beni. Evet tamam, çıkabildik. Wow. Sana olsun, sen bir katlısın. Yok. Sen benden bir kat büyüksün. Ben senden bir kat küçüğüm. Aslında aynı şey sayılırlar değil mi? Evet öyle sayılır. Wow, yine paramız birikmiş. Azıcık şuradan gidelim.
Keşke bunları alabilseydik ya. Of, çok üzüldüm ona. Videonun yarısını herhalde onları almakla geçmişizdir. O değil de arkadaşlar. Ben size güzel bir şey söyleyeyim mi? Tabii ki de sizin sevmeyeceğiniz bir şey diyeceğim. Üzgünüm ama arkadaş. Bu ne lan? Oo, oka gördünüz mü? Efsane. Neydi o dostum? Çok güzel. Ne? Superman olalım. Al. Al dedim sana. Aa, kafam gitti. Kafam gitti. Superman senin yüzünden yüzüm yok. Senin yüzünden hepsi. Duydun mu beni? Superman. Artık yüzüm yok. Kamera nerede? Göremiyorum. Göremiyorum. Hayır. Senin yüzünden hepsi Superman. Beni kör ettin. Ee. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve Instagram hesabımdan bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.